Kitap, gnostisizm, empati ve sinestezi gibi konuları ele alır ve Elijah Glass ile Winter Jai adlı iki karakterin deneyimlerini anlatır. Elijah, renkleri harfler olarak görebilen ve iletişim analizi konusunda uzman, zengin fakat yalnız bir karakterdir. Winter ise onun sınıf arkadaşıdır ve ona ilgi duyar. Kitabın konusu, bu iki karakterin geçmişlerindeki sırları ve onların etrafında gelişen olayları içerir. Elijah ve Winter, özel psişik güçlere sahip kişilerdir ve bu güçler sayesinde harfleri renk olarak görebilir veya müzik olarak hissedebilirler. İnsanların duygu ve düşüncelerini kontrol edebilme yeteneklerine sahiptirler. Kitabın ana kahramanlarından biri olan Laszlo, bu özel güçlere sahip yetenekli bir öğretmendir ve kendisi gibi olanları toplayıp eğitir. Romanın bir diğer önemli karakteri Darian'dır. Darian, cinsel çekiciliği ile öne çıkan ve istediği kişiyi etkileyebilen bir kadındır. O, çocukları toplayıp kendi yararına kullanmaya çalışan bir organizasyon için çalışır. Laszlo ve Darian'ın yolları, çocukları koruma ve kötü zamanlar geçiren Valentinus'u yakalama amacıyla kesişir. Empati kitabı, felsefe, bilim, sanat ve macera gibi unsurları içeren zengin bir kurguya sahiptir ve okuyuculara psikolojik güçler üzerine düşündürücü bir hikaye sunar.